İkizler ve Yükselen İkizler kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olabilir, bildirimleri açarak bir sonraki videolarım hakkında haberdar olabilirsiniz. Evet, on dokuz Kasım tarihinde öğlen saatlerinde bir ay tutulması meydana gelecek Boğa burcunda. Biraz sonra sizleri haritalarınıza göre nasıl etkileyebilecek, sizleri bu ay tutulması ne anlatıyor bunlardan bahsetmeden önce ay tutulmasının ne olduğunu hemen sizlere, bilmeyenlere kısaca tarif etmek istiyorum. Ay tutulması güneşin, dünyanın ve ayın bir hizaya gel- gelerek e, dünyanın gölgesinin ayın yüzeyine yansımasıyla oluşan durumlardır. E, bizim ülkemizden öğle saatlerinde olduğu için bu ay tutulmasını izleyemeyeceğiz. İzleyen yerler bu ay tutulmasından bizlerden çok daha fazla etkilenecek olduğunu söyleyebilirim. Evet, Boğa burcundaki bu ay tutulması on dokuz Kasım tarihinde gerçekleşecek öğlen saatlerinde. Ay tutulmasının ne olduğunu hemen sizlere kısaca anlatmak istiyorum. Yani anlamsal olarak kadersel yön değişiklikleridir. Yani bu alanlarda ortaya çıkabilecek olan bazı durumların artık işlev göstermediğini ve bu işlevlerinin ortadan kalkmasıyla alakalıdır. Yaklaşık dört ila sekiz ay arasında kendisini gösterir, etkisini hissettirir. Bir de Boğa burcunda olduğu için Boğa'da sabit bir element. Bu yüzden etkisi biraz daha yavaş yavaş ama uzun vadeye yayılmış bir etkisi olduğunu söyleyebiliriz sevgili ikizler. Evet, Boğa burcu genel itibariyle ne anlatır? Sağlamlıkla, üretimle, başarıyla, verimlilikle, konforla alakalıdır. Maddi manevi sahip olduğumuz değerler, bizim için kıymetli olan varlıklarla alakalıdır. Hayatımızda ayaklarımızı sağlam bastığımız düzenlerle, alışkanlıklarla, e, alışkanlık haline getirdiğimiz düzenlerle alakalıdır. Yani e, güvendiğimiz kalıplardır diyebilirim. Güvendiğimiz kalıplar, evet, e, ısrarla sürdürdüğümüz alanlardır. İnatçılıkla yaptığımız, diğer taraftan yeni bir şey denemediğimiz, tembellik ettiğimiz konuları da anlatır Boğa burcu, dolayısıyla da Venüs. Aynı zamanda ikili ilişkiler, samimiyetler, iş ortaklıkları, işbirlikleriyle de alakalıdır. Kişinin kendi yerini sağlamlaştırabilmesi için. Bu ay tutulmasında birbirinden farklı faktörler hep aynı olayı işaret etmekte. Yani toprak temasına. Oğlak Burcu yükselmekte. Oğlak Burcu sizin sekizinci evinizde yükseliyor. Biraz sonra onlara değineceğim.
Oğlak Burcu zaten e, öncü bir toprak elementidir. Yani başarmayla, disiplinle, bir şeyleri inşa etmeyle alakalıdır. Patronları, otoriteleri, ebe-, büyük ebeveynlerimizi, yaşlıları, tecrübeli insanları anlatır. E, ama diğer taraftan zorlukları, sıkıntıları, geç kalınmışlıkları, e, ertelenmiş olan konuların önümüze çıkıp bize problem yaratmasıyla da ilintilidir. Diğer taraftan tutulmayı etkileyen en önemli faktörlerden bir tanesi de Ayın Algol sabit yıldızıyla kavuşumu. Algol'la alakalı eskilerin yazmış olduğu metinlerden hemen birkaç cümle söylemek istiyorum. Çünkü bunu okumak önemli. Çünkü Algol'la kavuşan ay tutulmaları e, biraz sonra sayacağım durumlarda ciddi etkiler yaratabiliyor. Başarı kazanmadan önce yaşanabilecek aksilikler, çok çalışmayla gelebilecek yükselme, ün, statü, bereket, kazanç, değer, iş, ilişki, uyum. Amaçlarına ulaşma için çabalamak, çalışmak, inat etmek, azim göstermek. Kaza ve ağır yaralanmalara karşı çok dikkatli olunması gereken zamanlar. Yani iş güvenliği, yapmış olduğumuz hayatlarımızdaki sahip olduğumuz değerlere, e, gerçek değerlere özen göstermemiz gereken zamanlar, bazı problemler, sıkıntılar ortaya çıkacak ve bizler bu sıkıntıların üstesinden gelmek için adım adım, yavaş yavaş, sabırla, gayret göstererek, elimizdekilere de şükrederek, e, yanlış olan şeyleri de düzelterek, tembelliklere bırakarak hayatlarımızda, e, bu dört ve sekiz aylık süreci daha da ileri boyuta taşıyacağız. Çünkü Boğa Akrep aksı önemli. Zira e, artık bu ay tutulması e, bu hattaki son tutulma olacak. Hatta e, yani ikizler ve yay aksında bulunan ay düğümleri boğa ve akrep hattına geçtiği zaman artık haritalarımızda bu alanlarla alakalı daha çok konular gündeme gelebilecek. Yani artık alışkanlıklarımız, bir şeyleri sabit tuttuğumuz konuların dönüşümüyle alakalı durumlar bizi bekliyor. Yani alışmış olduğumuz düzenler, e, kurmuş olduğumuz güvenilir kalıplar, güvendiğimiz, güvendiğimizi sandığımız kalıpların denenmesi, gerçekten güvenmemiz gerekiyor mu? Ne kadar güvenmemiz gerekiyor? E, ve onların sağlamlaştırılması alakalı bazı konular gündemimize gelecek. Evet, bu kadersel yön değişiklikleri e, sizin altı ve on ikinci evlerinizde etkisini gösterecek.
Genel itibariyle tutulma on ikinci evinizde gerçekleşecek. Yani hayallerinizde, sezgilerinizde, bilinçaltınızda, rüyalarınızda, başka insanları kabullenişinizde, diğer insanlarla kendinizi bir hissettiğiniz alanlarda, yardım kuruluşlarında, insanlara, diğer kolektife hizmet verdiğiniz alanlarda, iç dünyanızda gizli düşmanlarla alakalı bazı konularda bazı dönüşümler. Gizli düşmanlar derken bu illaki hayatta size düşmanlık edecek insanlar değil, sizin kendi kendinize kurmuş olduğunuz hayatınızdaki e, tuzaklarla da alakalıdır. E, güveniyorsunuzdur, ona tam teslim bir şekilde güveniyorsunuzdur. Ama belki de o sizin en güvenmemeniz gereken alan olabilir. İşte bu tarz şeyler yaşayabilirsiniz. Belki de evinizi uzaklara taşıma, ailenizin uzağa gitmesi, evinize yabancılaşma veya evinize gelebilecek yabancılarla da alakalıdır. Ee, ebeveynlerin uzağa gitmesi diyebiliriz. Diğer taraftan ilişkilerinizde, iş ortaklıklarınızda, partnerle, partnerlerinizle olan rutinlerinizle alakalı kadersel bir yön değişikliği ortaya çıkabilir. Kurmuş olduğunuz düzenlerin yıkılması veya yeni bir düzenin kurulması gibi bazı durumlar ortaya çıkabilir. Diğer taraftan kariyerinizi düşünme, kendi toplum içindeki yerinizi düşünme, e, toplumsal statünüzü, toplum içinde elde etmiş olduğunuz saygınlığın dile getirilmesi veya bu konu üzerinde düşünme, belki de medeni durumunuzla da alakalı bazı durumların düşünmesi gibi bazı durumlar söz konusu olabilir. Evet, bu etkiler ağır ama etkili bir şekilde sizlerin hayatında boy gösterecek kadersel bazı yön değişiklikleri olabilecek. Ee, peki hayatınızda bir başka alanda ön plana çıkacak olan şey sizin gizli duygularınız, eşinizle alakalı, eşiniz, eşinizin kazançları, eşinizle ortaklaşa sahip olduğunuz bazı mal, e, eğer boşanmayla alakalı bir süreç geçirenler varsa nafaka, işte miras, e, mal bölüşülmesi, sigortalar, vergiler veya bir iş ortaklığı varsa belki bu iş ortaklığının sonlandırılması veya bu iş ortaklığında işe yaramayan, tembellik edilen, göz ardı edilen e, ve bizi gitgide yerimizde sayarak ileriye götürmeyen konuların tekrar e, masa masaya yatırılıp bunların dönüştürülmesiyle alakalı e, konular ön plana çıkabilecek. Dediğim gibi sonlanmalar ve bitişler, dönüşümler, e, kendi iç derin duygularınızla alakalı bazı dönüşümler ortaya çıkabilir. E, Bu süreçte az önce saymış olduğum konulardan bir güven arayışı içerisinde olacaksınız. Kendinize yeni bir güvenilir alan yaratmaya, bir konfor alanı yaratmaya, huzur içerisinde olabilecek olduğunuz bir e, zemini oluşturmak için çabalamanız, inşa etmeniz, çıkan zorluklara e, katlanarak onların üstesinden gelmenin yolunu bulmanız gerekiyor. Eğer eski alışıldık sistemi inatla sürdürmeye devam ederseniz bir şekilde e, bu sizin hayatınızda daha kırıcı sonlanmalar ve başlangıçlara işaret edebilir. Bu ay tutulması sevgili ikizler ve yükselen ikizler sizlere sağlık, mutluluk, huzur ve en güzelinden aşk getirsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.